Bak Melih, öyle vurdulu kırdılı aksiyon filmine falan gitmeyelim ne olur. Hem görünce içim böyle içim acıyor, hem de özel efektlerinden dolayı kafam şişiyor.
Sen merak etme Nermin. Ben senin için çok güzel bir film seçtim. Böyle içinde aşk var, dram var, ne istiyorsan var.
Aa, bu ne böyle? O kimin küpesi?
Dün gece iş yerinden bir arkadaşımı evine bırakmıştım. Herhalde o düşürdü.
İş yerinden arkadaşım mı?
Evet. Onu şöyle bırakalım da kaybolmasın. Ben yarın görünce veririm ona. Ne oldu, niye öyle bakıyorsun?
Yok, yok bir şey.
Acıktın mı Nermin? Bir şeyler yiyelim.
Olur.
Pardon. Efendim? Ya, müsait değilim şimdi. Arayayım seni ben sonra. Ararım dedim.
Arayan kimdi?
Ne hiç öyle karakoldan biri.
Ha Melih, aklıma bir şey geldi. Benim bir işimi halletmem lazımdı.
Yemek yiyecektik beraber.
Yok, önce benim işimi halletmem lazım. Ben biraz ileride ineyim.
Canım olur mu? Yani bırakayım ben seni.
Benden bir şeyler saklıyor ama ne?
Buyurun. Oo, kimleri görüyorum efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz Nermin Hanım. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne ikram edeyim size?
Evet, teşekkür ederim. Ben bir şey almayayım, sağ olun.
Aa, katiyen olmaz. Şunun şurasında misafir gelmişsiniz buraya kadar.
Lütfen, ben buraya bir şey içmek için gelmedim. Çok özel bir şey konuşmak için geldim. Tabii vaktiniz varsa eğer.
Olmasa bile ayırırım sizin için. Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben bunu Meltem Hanım'la konuşamazdım. Yani doğal olarak kardeşi bir şeyleri saklayabilirdi.
Mesele Melih'le ilgili. Orasını anladık.
Biliyorsunuz benimle Melih arasında gerçekten özel bir bağ var. Benim daha önceki evliliğimde başımdan geçmiş bir aldatılma olayı var. Çok etkilendim. Tekrar aynı şeyi yaşayacak durumda değilim. Yani Melih iyi, hoş bir insan ama sanki benden bir şeyler saklıyormuş gibi geliyor bana. Sanki hayatında ikinci bir kadın varmış gibi.
İkinci kadın bizzat sizsiniz Nermin Hanım.
Pardon, anlayamadım.
Yani diyorum ki ortada aldatılan biri varsa o da Melih'in karısıdır.
Karısı?
Eski karısı demek istiyorsunuz herhalde.
Melih henüz boşanmadı Nermin Hanım.
Melih evli mi, öyle mi?
İyi misiniz? Maalesef bu kötü haberi vermek bana düştüğü için çok üzgünüm. Ama böyle bir adamın elinde de oyuncak olmanıza asla müsaade edemem. Çok güzel bir kadınsınız. Bunu asla hak etmiyorsunuz. Şöyle kafanızı kaldırıp size meftun bir erkeğin olduğunu bir fark etseniz.
İyi günler Sedat Bey.
İyi günler.
Ben de benden hoşlandığınızı falan düşünmüştüm. Ama yanılmışım.
Hayır, yanılmadınız. Pardon, yanıldınız. Ben boşanma evrakını yeni aldım da daha mürekkebi bile kurumadı o yüzden.
Yani ben de aynı durumdayım.
Yani siz, pardon, sen de mi boşandın?
Evet. Yani uzun zamandır kalbim ilk defa bir kadın için böyle çarpıyor. Bana bir şans verir misin?
Yalan söyledim bana. Yalan. Yalancı.
Sabahtan beri arıyorum seni. Niye açmıyorsun telefonunu? Sen bir şeye mi üzüldün?
Git buradan. Senin yüzünü görmek istemiyorum.
Nermin ne oldu? Ya anlatsana ne olduğunu. Bak eğer anlatmazsan buradan hiçbir yere gitmem ben.
Bir de hala soruyorsun. Yalancı seni.
Ne yalan söylemişim ben sana anlamadım ki. Anlatır mısın lütfen ne olduğunu?
Sen beni kandırdın, benim hislerimle oynadın.
Nermin.
Demek buraya gelirken o yüzüğü çıkarıyordun parmağından. Karına evine döndüğünde tekrar takıyordun. Ya yüzüme baka baka boşandım dedin. Ben senin evli olduğunu hiç öğrenmeyecek miydim? Öyle mi sandın? Demek ben öyle geçici bir heves kullanıp atacaktın.
Sen benim için bir heves falan değilsin Nermin. Ben seni gerçekten seviyorum.
Sus! Hala konuşuyorsun bir de. Defol git evimden.
Bizim evliliğimiz çoktan bitti Nermin. Aylardır ayrı evlerde yaşıyoruz. Sadece kağıt üstünde bir evliliğimiz var. Yakında o da bitecek. Ben sadece seni kaybetmemek için gerçekleri gizledim. Hepsi bu.
Asıl şimdi kaybettin beni. Asıl şimdi kaybettin beni.
Böyle söyleme. Hem sana hangi alçak söyledi bunu?
Alçak sensin. Çabuk defol git. Git evimden diyorum sana.
Peki. Gidiyorum. Ama yine geleceğim. Sen bir sakinleş. Ya da beni bir dinle. Anlaşacağız.
Seninle ne bir şey konuşmak ne de senden bir şey duymak istiyorum. Bitti. Her şey bitti. Neden bana çok görüyorsun? Ha? Neden?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.